Ne yapıyorsunuz?
Kuma.
Yusuf'la Yade ne yapıyorlar? Kuzenleri ve arkadaşlarıyla beraber kum oynamaya mı gelmişler? Kimler geldi Yade seninle beraber söyle. Kim geldi isimlerini söyle. Ha? Anneye söyle. Mina başka? Poyraz başka? Mina, Yağmur. Yağmur niye söylemiyorsun? Yağmur da geldi. Yusuf ne yapıyorsun anneciğim?
Kakao.
Ne? Ice tea mi yapıyorsun? Uuu, bana da bir bardak ver. Yade sen ne yapıyorsun? Abin ice tea yapıyormuş. Kocaman ne yapacaksın? Kocaman ayı. Uuu, kocaman ayı yaparsan belki ben korkabilirim. Ya korkarsan? Yusuf. Yusuf. Mina geldi. Poyraz da orada. Ne yapacaksınız Mina ile Yusuf? Ne yapacaksınız Mina ile? Mina Yusuf'un büyük kuzeni. Kızım bitmedi mi ayı daha? Kocaman ayı bitmedi mi daha? Bitmedi.
Tutmayacağım ben.
Ne yapıyorsun?
Tutmayacağım ben.
Yağmur sen de geç onların yanına birlikte oynayın. Bak Yağmur da yardım edecek şimdi onlara.
Yağmur Poyraz'a bak.